Merhaba arkadaşlar. Eminaga ayagını kırmış. Ben de hastaneye geldim. Onu ziyaret kırmış. Ben de hastaneye geldim. Onu ziyaret etmeye. Ya bu merhaba arkadaşlar. Eminaga ayagını kırmış. Ben de hastaneye geldim. Onu ziyaret etmeye. Ya bu adamın başına gelen pişmiş tavuğun başına gelmedi. Sizce niye böyle oluyor arkadaşlar? Gerçekten bu sorunun cevabını yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, işte odasına geldim. Eminaga. Nasılsın?
Ya nasıl olacağım ya? Ben ne yaptım ya?
Ağlama lo. Dikkat et, sen de biraz dikkat et. Ağlayacaksan videoyu keserim ha.
Sıkıntı yok.
Yine kim arıyor? Yine seni kim arıyor?
Ne oldu ne olmadı bilmiyorum ki.
Her şey geçecek inşallah, hepsi geçecek. Dua et, dua et. Biraz sen de dikkat et, demek ki bir şey var sende. Arkadaşlar siz de dua edin. Bu adam biraz kendine gelsin ya. Var mı bir mesaj Eminaga? Zubi.
Dua etsinler yeter.
Merhaba arkadaşlar. Eminaga ayagını kırmış. Ben de hastaneye geldim. Onu ziyaret etmeye. Ya bu adamın başına gelen pişmiş tavuğun başına gelmedi. Sizce niye böyle oluyor arkadaşlar? Gerçekten bu sorunun cevabını yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, işte odasına geldim. Eminaga. Nasılsın?
Ya nasıl olacağım ya? Ben ne yaptım ya?
Ağlama lo. Dikkat et, sen de biraz dikkat et. Ağlayacaksan videoyu keserim ha.
Sıkıntı yok.
Yine kim arıyor? Yine seni kim arıyor?
Ne oldu ne olmadı bilmiyorum ki.
Her şey geçecek inşallah, hepsi geçecek. Dua et, dua et. Biraz sen de dikkat et, demek ki bir şey var sende. Arkadaşlar siz de dua edin. Bu adam biraz kendine gelsin ya. Var mı bir mesaj Eminaga? Zubi.
Dua etsinler yeter.
Merhaba arkadaşlar.